Hadi oğlum. Arap gel. Dur Rossi. Dur oğlum. Aha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şöyle gel gel.
Şu an tepenin oradan geçiyorlar. yirmili bir sürü. Çok kalabalık.
Mustafa Gil de aldı. Akşam akşam güzel bir av oldu.
Son dakikalarda oynadı.
Evet Mustafa'cığım. Oradan mı atacaksın?
Oradan mı atayım abi?
O gelemez yanına.
Şu açıktan çekeyim abi.
Gelemez zaten. Açıkla açık. Can çekişmesin. Ee, kafasının hemen üstüne bir tane zımbala abi. Olayı bitir.
Zımbalıyorum.
Evet. Tamam, eline sağlık.
Güzel bir av oldu abi.
Çok güzel.
Gitti abi öbür dünya.
Evet. Bu bir azılı.
Azılı. Genç azılı.
Güzel bir azılı erkek. Demek ki çiftleşme sezonu daha yeni yeni bitmek üzere.
Abi kulağın dibine attık ama yine.